Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü uygulamamızda da tek yönlü doğrusal bağlı listede eleman silme işlemini göreceğiz. Bu elemanları bir baştan silme olarak bir metot oluşturacağız. Bir de sondan eleman sil şeklinde bir metot oluşturacağız. Hemen vakit kaybetmeden main'in üzerinde bir metot oluşturacağım. Arkadaşlar, şu kısımları biliyorsunuz diye varsayıyorum. Çünkü devam ediyorum. Başa ekle, sona ekle, verileri yazdır, tüm bilgileri yazdır, düğüm adeti, verileri topla, veri ara, en son veri ara metodunu yapmıştık. Şimdi artık düğümdeki elemanları sileceğiz arkadaşlar. Baştan silmeyi önce oluşturalım. Struct node, node tipinde olsun, adres döndüren bir metod olsun. Baştan sil diye bir metod oluşturalım arkadaşlar. Struct node head'i parametre olarak alsın. Burada baştan sil diyeceğiz ama önce listede düğüm hiç var mı? Önce onu bir sorgulayalım. If diyorum. Head, yani ilk düğüm null'sa zaten tüm liste boştur. O yüzden kullanıcıya bilgi verelim arkadaşlar. Cout liste boştur. Silinecek düğüm yoktur diyelim. Endline. Daha sonra else'ye gelelim arkadaşlar. Burada baştan eleman silme işlemini şu şekilde yapacağız ancak eğer listede düğüm bir adetse onu da test etmemiz gerekiyor. If şartıyla şöyle yapalım. Head'in next'i eşit eşit null'sa, yani tek listede tek düğüm varsa ve de o da zaten head düğüm oluyor. Baş düğüm oluyor. Bunu da next'i null'sa diyerek bulabiliyoruz. O yüzden head'in next'i null'sa direkt tek düğüm olduğu için delete head diyeceğiz arkadaşlar. Head'i sileceğiz ve head'i artık null olarak belirleyeceğiz. Burada delete yaparak belleği serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Head'in işgal ettiği kısmı serbest bırakıyoruz. Daha sonra else diyelim arkadaşlar. Çünkü birden fazla düğüm varsa baştaki elemanı sildiğimiz zaman ondan sonraki gelen eleman şey olacak. Baş düğüm olacak. O yüzden bir geçici temp oluşturalım arkadaşlar. Temp eşittir head'in next'ini atıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü head'i sileceğim zaten. Head'den sonraki next'i de ana baş düğüm yapacağım için o yüzden bunu önce bir değişkene atadım. Daha sonra delete head diyorum. Head'i sildim şu anda arkadaşlar. Şu kısımda. İlk düğümü sildim diye bir açıklama yapalım.
Daha sonra da artık head ne olacak? Head eşittir temp olacak. Çünkü burada temp olarak oluşturduğumuz düğüm head'den sonraki gelen düğümdü arkadaşlar. Şimdi bu işlem de tamam. Tabii en son head'i burada en son return head diyerek ilk baştaki düğümü tekrar döndürelim kullanıcıya. Baştan silme işlemi bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunu şurada sona eleman ekleden sonra şöyle yapalım. Ya da şuraya ekleyeyim arkadaşlar. Nasıl olsa şeyden 8'e şurayı kopyalıyorum. 8. Case'de 8. şart olsun bu. 8 diyorum. Baştan eleman sil diyelim. 8. seçeneğimiz bu olsun. Şunu 9 yapalım. Şimdi hemen şuraya iniyorum. Case'e 8'i case 8 diyorum. Head eşittir. Baştan sil head'i parametre olarak gönderiyoruz. Silme işlemi zaten gerçekleştiği zaman şey olacak. Listelediğimiz zaman görürüz onu. Şunu 8'i 9 yapalım. Çıkış işlemi 9 olsun. Zaten burada da 9 yaptım. Şimdi bir test edelim arkadaşlar. Baştan eleman silme işlemini F11'e basıyorum. Önce baştan eleman sil 8. 8'e basıyorum. Listem boş ama bir test edelim. Enter'ladım. Liste boştur. Silinecek düğüm yoktur dedi. Burada çıkış yapıldı dedi. Çünkü şurada bir eklemediğim için çıkışa geçmiş arkadaşlar. Bir sonraki case'e geçmiş yani. Şimdi tekrar açıyorum F11 ile. 8'i bir daha test edelim önce. Bastım. Liste boştur. Silinecek eleman yoktur dedi. Başa geldik tekrar. Eleman ekliyorum arkadaşlar. 1 diyorum 10, 2 diyorum 20, 2 diyorum 30, 2 diyorum 40, 2 diyorum 50. Bir elemanlarımızı görelim arkadaşlar. 3'e bastım. Verilerimiz 10, 20, 30, 40, 50. 8'e bastığım zaman baştan eleman sil dediğim zaman onun silinmesi gerekiyor. Bir bakalım. 8'e bastım, enterladım. Bir bakalım. 3'e basarak listeliyorum. Gördüğünüz gibi 10 yok. 20, 30 şeklinde. 20'yi de silelim arkadaşlar. 8'e basıyorum, enterladım. 3'e basıyorum, listeledim. Gördüğünüz gibi 20 de yok. Diğerlerini de siliyorum. 2, 3, 3 defa sildim. Şimdi bir daha basıyorum. 8'e basıyorum. 8'e basıyorum. 8'e basıyorum. 3'e basıyorum. Liste boş diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm düğümlerimizi silmiş olduk. Şimdi 9 ile çıkış yapıyorum. Şimdi burada arkadaşlar baştan eleman silmeyi gördük. Bir vakte bakayım. İyi, güzel, 5 dakikada anlatmışız. Sondan sili de hemen oluşturuverelim. Buradan baştan sili seçiyorum arkadaşlar. Şu baştan sil metodumuzu kopyalıyorum. Kopyaladım. Yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi bunu sondan sil yapalım.
Sondan sil. Gene head'imiz gelsin. Tabi ilk düğümümüz liste boşsa gene aynı şekilde mesaj versin. Else kısmında tek düğüm varsa, burada else'nin içindeki if şartıyla listede tek düğüm varsa bu şekilde silecektik onu. Else kısmında burada işte arkadaşlar artık ilk düğümü değil de son düğümü sileceğiz. O yüzden burada bir önce geçici düğüm oluşturdum. Temp. Bu temp son düğümü bulsun. Son düğümün özelliği neydi? Son düğümün next'i null'ı gösteriyordu. Onu da while ile bulacağız arkadaşlar. Temp'in next'i eşit olmadığı sürece null'a. Bu şekilde bir ya da temp'in next'i eşit olmadığı sürece null. Evet, bu şekilde temp'im ilerleyecek. Temp eşittir next diyeceğiz. En son next'i null görünce döngüden çıkacak arkadaşlar. Ve burada şöyle bir işlem oluşturmamız gerekiyor. Şu kısımları bir sileyim. Anlatacağım arkadaşlar. Şöyle alayım biraz geriye. Burada son düğümü sileceğiz ama son düğümden bir önceki düğümde son düğüm olması gerekiyor. O yüzden şurada while'da temp'in next'inin next diyeceğim arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Yani iki düğüm sonrası null'sa diyeceğiz. Ve burada silme işlemini gerçekleştireceğiz. Burada yaptığımız arkadaşlar temp'in iki düğüm ötesi null'sa diyoruz. Ancak içerisinde de temp'i bir düğüm ilerletiyoruz. Burada yaptığımız işlem bu. Aslında temp iki düğüm, son düğümden bir düğüm öncesini gösterecek. O yüzden bir struct temp 2 oluşturacağım arkadaşlar. Temp 2 oluşturacağım. Bunu da temp'e atayacağım. Temp aslında şu an son düğümden bir önceki düğüm gösteriyor. Artık temp'in next'ini silebiliriz arkadaşlar. Delete diyorum. Temp'in next'ini sildik. Ve artık temp 2 next'i eşittir null'ı gösterecek. Bu şekilde son düğümü de bu şekilde silmiş olduk arkadaşlar. Return head'i tekrar döndürsün. Evet. Şurada baştan sili kopyalayalım. Bir de sondan sil şeklinde güncelleyelim. Sondan eleman sil diyelim. Şu 9'u da 10 yapalım. Çıkış 10 olsun. Şu 9'u 10 yapıyorum. Çıkış. Şu 8. case'i kopyalıyorum arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Case 9 diyorum. Ve bunu da baştan değil de Sondan sil diyelim. Evet. Şimdi test edelim arkadaşlar. F11'e basıyorum. Önce sondan silimiz 9'uydu. Bir basıyorum 9'a. Liste boştur. Silinecek eleman yoktur dedi. Eleman ekleyelim. 1 diyorum 10. 2 diyorum 20. 2 diyorum 30. 2 diyorum 40. 2 diyorum 50. Şöyle bir listeleyelim. 10, 20, 30, 40, 50. 50'yi silmek istiyorum. Çünkü sondaki eleman 50. 9'a basıyorum. Enter'lıyorum. Bir listeleyelim. Tekrar enter'ladım. Gördüğünüz gibi 50 yok şu an arkadaşlar. 40'ı da silelim. 9'a basıyorum, enter'ladım. 3 ile listeliyorum. Gördüğünüz gibi 40 da silindi. Şimdi 10'u silelim. 8'e basıyorum. Enter'ladım. 3 ile listeliyorum. Gördüğünüz gibi baştaki eleman silindi. 20'yi silelim. 20 başta olduğu için 8'i seçiyorum. Listeliyorum. 20 yok. 30'u silelim arkadaşlar. Onu da 9'a basıyorum. Enter'ladım. 3 ile listeliyorum. Gördüğünüz gibi liste boş dedi. 10 diyorum. Çıkış işlemi gerçekleşti dedi. Arkadaşlar bu uygulamamızda listedeki düğümü silme işlemini gerçekleştirdik. Birinci metodumuz baştan sil metoduydu. Şu şekilde seçtiğim kısım. İkinci metodumuz sondan sildi. İç kısmı şu şekilde arkadaşlar. Ve case'de de zaten bunu kullanıcıya bilgi amaçlı verdik ve gerekli işlemi de 8 ve 9. case'de gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.